Siz de yapamadığınız noktalar, yapamadığınız yerler varsa, mesela bir şey satmaktan üşeniyor musunuz, gocunuyor musunuz, utanıyor musunuz? Onu daha çok yapın arkadaşlar. Bir su alın gidin satın yani bir yerde. Yani bundan gocunmayın. Bunu yapamıyorsanız daha fazla yapmaya çalışın. Eksik yanlarınızı daha çok gidermeye çalışın. Bu sizin başarınızı çok etkileyecek. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine mükemmel bir içerikle karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu akıllı ticaret nasıl yapılır? Arkadaşlar bunu size örneklerle de açıklayacağım ama bugün anahtar kelimemiz strateji. Strateji kelimesine çok dikkat edin arkadaşlar. Videonun sonuna kadar duymaya devam edeceksiniz. Bunun nedeni arkadaşlar stratejinin akıllı ticaretle çok önemli olması. Size bunu örneklerle açıklamaya başlayayım ben hemen. Arkadaşlar örneğin bir eviniz var. Siz bu evi kiraya vermek istiyorsunuz. Ayın yani yılın bitimine de 2 ay kalmış. Siz arkadaşlar evinizi 2 ay bekleterek mi kiraya verirsiniz yoksa direkt 2 ay içinde de kirayı almak mı istersiniz? Burada arkadaşlar önemli olan şu: yıl sonundan sonra kiraya vermeniz gerekiyor. Bunun nedeni nedir arkadaşlar? Asgari ücret zam alacak, kiralara zam gelecek. Siz evinizi daha pahalıya kiraya vermiş olacaksınız. Bunu farklı içeriklerde de, farklı örneklerde de açıklayacağım birazdan. Buradaki arkadaşlar avantajınız şu olacak. 2 ay sonra kiraya veriyorsunuz örneğin. 2 ay sonra verdiğinizde arkadaşlar kirayı zamlı olarak vermiş olacaksınız. Burada 2 ay kirasız kaldık, 2 ay kirayı almadık diye düşünenler de olacaktır elbette. Ama bu iş böyle değil. Gelin şu açıdan, şu pencereden bakalım arkadaşlar. Siz 2 ay sonra kiraya verdiğinizde bu evi daha pahalı fiyattan verdiğiniz için bir sonraki yılda tekrardan zamlı şekilde kiraya vermiş olacaksınız. Yüzdelik dilimde kiraya zam yapacağınız için diyelim ki o kiracı 5 yıl, 10 yıl Türkiye şartlarında kirada kalacak sizde eviniz. Arkadaşlar siz 10 yıl boyunca o yüzdelik dilimden, o pahalıya vermiş olduğunuz dilimden kiraya vermiş olacağınız için yıl bazında çok daha fazla kar etmiş olacaksınız. O yıl içerisinde de yine 12 ayı boyunca daha fazla kira alacağınız için burada da artı avantaja geçeceksiniz. Aynı zamanda bileşik getiri elde etmiş olacaksınız. Bu açıdan baktığınızda arkadaşlar iki insanın evi olduğunda, siz ve bir başkasının evi olduğunda siz daha pahalıya kiraya verdiğiniz için daha çok gelir elde edeceksiniz. Bunu bir ev bazında düşünmeyin. Bunu 10 eviniz olabilir, 15 eviniz olabilir ve bu pencereden baktığınız için her şeyde bu şekilde düşündüğünüz için karınız her zaman daha yukarıda olacak. Kazancınız daha fazla olacak arkadaşlar. Bunu gelin bir de şu şekilde inceleyelim. Siz bir iş kuracaksınız. Mesela ben bunu deneyimledim. Bu size anlattıklarımda deneyimle sabit olduğu için arkadaşlar bunların hepsini ben deneyimlediğim için sizlere aktarmaya çalışıyorum. Aslında burada biz zengin kafa yapısını algılamaya çalışıyoruz. O pencereden bakmaya çalışıyoruz. Hayata bu pencereden baktığınızda da kazançlarınız her zaman daha yukarı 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 gidecektir arkadaşlar. Şimdi şu şekilde anlatayım size. Siz bir iş kurmak istiyorsunuz. Bir yeri devralacaksınız. Okulların kapanmasına işte bir hafta var. Veyahut da işte siz bu işi açacaksınız ama 3 aylık bir okulların tatil olma süreci var. Arkadaşlar okulların tatil olma sürecinde siz gider de bu işi kurarsanız, bu işi açarsanız, açılışı bu döneme denk getirirseniz veya 2 ay süre zarfında okullar tatilken iş yapamayacaksınız. Bunun en büyük nedeni de birçok sektörde bu böyle arkadaşlar. Okulların açılması demek ülkede ticaretin dönüyor, hızlanmış olduğu anlamına gelir. Okullar olmadığı zaman arkadaşlar ülkenizdeki ticaret çok daha yavaş hale gelir. Bunu pandemide de zaten hepimiz gördük. Pandemide biliyorsunuz pandemi devam etmesine, hastalık devam etmesine rağmen okulları açmak zorunda kaldılar. Ekonomi çok kötüye gidiyordu çünkü. Siz de arkadaşlar bir iş kuracağınız zaman okulların açılış tarihine denk getirmeye çalışın. Tatil olacağı zamana denk getirirseniz mesela 3 hafta açık kaldı işiniz. Siz gittiniz bir yeri açtınız. 3 hafta okullar açıktı. Tatil olma süreci geldi. Siz işinizi devam ettirirken 3 hafta sonra okullar tatil oldu. Ne olacak arkadaşlar? İşleriniz dibe doğru yönelmeye başlayacak. Aşağı doğru çekilmeye başlayacak. Siz o 3 ay devam edeceksiniz elbette. Çatapata işleriniz devam eder ama psikolojik olarak, mental olarak, motivasyon olarak çok büyük size kayıplar sağlatacak. Bunların hepsini arkadaşlar stratejik olarak düşünmeniz gerekiyor. Stratejinin önemine gelecek olursak arkadaşlar biliyorsunuz tarihte savaş kaybetmemiş komutanlar var. Bunların ortak yönüne baktığınızda arkadaşlar ben tarihi çok severim, tarihi çok araştırırım. Bunların ortak yönünü araştırdığınızda arkadaşlar stratejik olarak çok güzel hareket etmeleri. Arkadaşlar bakın hayatın kanunudur bu. Strateji şöyle bir şey. Siz bir kağıdı elinize aldınız, bıraktınız ve bu aşağı doğru düştü değil mi? Yer çekimine yenik düştü. Yer çekimi kanunu var. Hayata dair arkadaşlar. Dünyanın kanunu bu. Yer çekimi onu aşağı doğru çekti. Strateji de böyle bir şey arkadaşlar. Şans değil bu. Hani şansa inanmıyoruz diyenler birçok insan var ya, böyle şans diye bir şey yoktur. Böyle zenginlere falan sorarsanız şans diye bir şey yoktur derler. Bunun en büyük nedeni bu işte arkadaşlar. Stratejinin önemi. Siz bir strateji kurduğunuzda nasıl ki kağıt yere düşüyorsa, yer çekimine yeniliyorsa o stratejiniz de o şekilde işleyecek arkadaşlar. Bunu ben defalarca deneyimlediğim için, bunu ben defalarca kez yaşadığım için sizlere de anlatıyorum. Bu deneyimlerden dolayı da arkadaşlar sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bunun avantajını anlamadan arkadaşlar şunu bir anlayalım. Hayat rekabete dayalı. Yani sizin 5 liranız var. Karşınızdaki insanın da 5 lirası var. Bu bir şey ifade etmiyor. Sizin o adamı geçmeniz için bir şeyi, istediğiniz bir şeyi satın almanız için sizin 6 liranız olması gerekiyor. Siz bir sınava girdiniz. Herkes 10 puan aldı. Siz de 10 puan aldınız. Bu hiçbir anlam ifade etmiyor arkadaşlar. Sizin zeki olduğunuzu, o adamı geçtiğinizi bunu Göstermiyor. Zaten baktığınızda da önemli olan sıralamadır derler. Siz bir YGS sınavına, ÖSS sınavına, işte ismini her neyse değişmiş olabilir arkadaşlar. Bu sürekli yapılan bir sınav. Üniversite sınavlarını biliyorsunuz. Sizin bir şeyde başarılı olmanız için diğerlerini geçmeniz gerekiyor. Hayat rekabete dayalı. Rekabette de arkadaşlar sizin karşınızdaki insanı geçmenizin en önemli noktası stratejidir. İşte bu anahtar kelimemiz. Stratejiyi arkadaşlar aklınızın bir kenarına yazın. Arkadaşlar size bir örnek daha vereyim. Diyelim ki iki tane gemi var. Birisi rotasını çizmiş, çok güzel bir şekilde gidiyor, stratejisini belirlemiş. Dümdüz ilerliyor. Diğer gemi de sağa sola zikzak çizerek gidiyor. Arkadaşlar birisi gidip de o noktaya varıyor. Diğeri o noktaya varana kadar şansa inanıyor. Rüzgar gelirse diyor, bilmem ne diyor. Arkadaşlar o gemi gidecek, o noktaya varacak. Diğeri çünkü ikisine de aynı rüzgar değiyor. İkisi de, birisi rotasını belirlemiş, stratejisini kurmuş, hareket ediyor. Diğeri daha şansı bekleyecek, strateji kurmayacak, o şekilde devam edecek. Arkadaşlar kendimize, vatanımıza, milletimize faydalı olmak için, ticaret yapmak için, ticaret üzerinde başarılı olmak için strateji kurmamız gerekiyor. Bu 2 kere 2 4. Siz de stratejinizi oluşturun, ona göre hareket edin. Yani yarın bir gün arkadaşlar siz de kendi hayatınızı düzgün bir şekilde yaşamak istiyorsanız, işte dış ülkelerden gelip insanların ticaret yapıp sizin elinizdekileri elinizden almasını istemiyorsanız arkadaşlar güzel stratejiler oluşturarak hayatınıza devam edin. Ben bu konuda başarılı olduğumu düşünüyorum. Çünkü ben işimi kurduğumdan beri rahat bir hayat yaşıyorum. Yani istediğim saatte kalkıyorum, istediğim saatte hareket ediyorum. Mesela bir video izleyeceksiniz, bir film izleyeceksiniz, açıp izleyebilin arkadaşlar. Ama bu kurmadığınızda, bunu yapmadığınızda yapacağınız şey şu: sabah saat 8'de 7'de kalkıp 2 saatlik 3 saatlik yollara gitmek. Ben bunu yaptım daha önce defalarca. Bunu yapmaktan gocunduğum için söylemiyorum. Ben kendimi o şekilde yetiştirdim. Ben kendime şu an şunu söyleyebiliyorum. Ben gidip Apple'ın başına otursam, CEO'su da olsam oturup ona göre hareket edebilirim. Kıyafetimi, iş saatlerimi ona göre ayarlayıp hareket edebilirim. Bir çöpçü de olsam o çöpçülüğü de yapabilirim. Kendimi çünkü bu şekilde yetiştirdim. Bu konuda da başarılı olduğumu düşünüyorum. Siz de yapamadığınız noktalar, yapamadığınız yerler varsa, mesela bir şey satmaktan üşeniyor musunuz, gocunuyor musunuz, utanıyor musunuz? Onu daha çok yapın arkadaşlar. Bir su alın gidin satın yani bir yerde. Yani bundan gocunmayın. Bunu yapamıyorsanız daha fazla yapmaya çalışın. Eksik yanlarınızı daha çok gidermeye çalışın. Bu sizin başarınızı çok etkileyecek. Yarın bir gün arkadaşlar hayatınızı güzel bir şekilde idame ettirmek istiyorsanız bunları yapmak zorundasınız. Nasıl ki ben yapmak zorunda kaldım ve yaptım.
Ve yaptığımdan beri de çok mutluyum. Sizin de bunları yapmanızı ben size tavsiye ediyorum. Yani Türk gençleri olarak, Türkler olarak biz kendi ticaretimizi, kendi işimizi elimize almamız gerekiyor. Strateji olarak da bakın yine. Ülke bazında da. Şu anda en başarılı ülke kim? Amerika. Neden? Çünkü ekonomisi düzgün, stratejisini güzel ilerletmiş, güzel strateji kurmuş. Yani kanunları, dünyanın kanunlarına göre hareket ettiği için arkadaşlar bu stratejileri düzgün bir şekilde kurduğu için ona göre hareket ediyor ve ona göre kazanıyor. Yani bu 2 kere 2 4, bunu yapmamız gerekiyor. Bunun başka bir açıklaması yok. Bu yüzden arkadaşlar ben de sizlere nacizane tavsiyem, sizin de güzel şekilde stratejilerinizi oluşturup geleceğe dair, yapacağınız işlere dair bunları oluşturup buna göre planlı şekilde hareket etmeniz.